Merhaba. Muhallebi oyuncu kişiliğiyle bilinen bir kedi ve şu anda Grogu'nun peşinden gidiyor açıkçası. Gördüğünüz gibi pek de hırçın birisi kendisi. Ama oyun oynamadığı zamanlarda ise gayet sevdirir ve yanınızdan pek ayrılmaz açıkçası. Böyle saatlerce sevebilirsiniz kendisini. Onun da fazla şikayet olduğunu sanmıyorum açıkçası. Muhallebi şimdi bir minik dostumuzla daha beraber. <laughs> Merhabalar. Şimdiki misafirimiz de Arsız. İsminin Arsız olduğuna bakmayın, aslında çok tatlı bir kedi. Kendisini kız yurdunun önünde bulabilirsiniz. Merhaba, şimdi de Remzi ile beraberiz. Remzi çok sakin. Dünyalar tatlısı bir kedimiz. İsmini niye Remzi koyduk derseniz de sanırım burnundan biraz aşikar. Böyle yayılmayı da seviyor.